Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle ne yapacağız İlknur?
Oda turumuzu yapacağız.
Evet, oda turumuzu yapacağız.
Çok beklenen o video geldi.
Evet.
Arkadaşlar bakayım.
Bak arkadaşlar, o Ahsen'in oyuncağı.
Bakın böyle.
Dur, ilk yatağını gösterelim mi?
Evet.
Arkadaşlar bu İlknur'un yatağı aslında.
Burada uyku gözlüğüm var.
Evet, o da İlknur'un uyku gözlüğü. İlknur şu posterleri çok seviyor. Buraya her tarafa poster doldurdu İlknur.
O benim diye.
Değil mi? Bu Ahsen'le İlknur beraber kullanıyorlar değil mi?
Evet.
Ahsen aldı ama İlknur da kullanıyor. Bak bunlar. Ahsen bunlardan hangilerini sen yapıştırdın? Bunu Ahsen yapıştırdı. Bunu Ahsen yapıştırdı. Ahsen başka sen hangilerini yapıştırdın? Şunu mu?
Kırmızı yapıştırdım.
Şunu yapıştırdı. Bunlar arkadaşlar
Sonra başka abla.
bizimkiler poster çok sevdiği için bakın.
Öyle ben de yapıştırdım.
İlknur bunlar kim?
Arkadaşlar şu Jennie, şu Lisa, şu Jisoo, e, şunlar da Rose.
Başka ben de yapıştırdım.
Şu ikisi de Rose. Buralarda da doldurdu. Bakın arkadaşlar şunu girişte göstermedim. Onu da göstereyim. İlknur onları çok seviyor.
Burayı da Ahsen doldurdu bebekler.
Evet. Burayı da Ahsen seviyor doğru bebekler. Burayı İlknur ona kızdığında çıkarmış da sökmüştü. Ama oralar da normalde doluydu. Şunlar da buraya da İlknur yazı yazmış. İlknur'un odası girmeyin diye.
Buraya da, buraya da tutmuş.
Evet, orayı da kesmiş. Kötü abla değil mi Ahsen? Bakın arkadaşlar şimdi İlknur neyi gösterelim?
Işıkları.
Evet. Bakın arkadaşlar İlknur gece burada yatarken şunlar aydınlık oluyor.
Evet.
Gece lambası gibi değil mi İlknur?
Evet.
Işık saçıyor. İlknur yıldızları izler gibi onları izliyor. Ahsen şimdi olmaz ki. Karanlık olunca o parlıyor. Evet arkadaşlar sonra şu İlknur'un başucu çekmecesi.
Şurayı bir açalım.
Şu İlknur
Gördüğünüz gibi benim çok sevdiğim iki kitabım.
evet başucunda. Bunlar bitirdikçe İlknur değiştiriyor. İlknur kitap okumayı çok seviyor.
Burada benim kullanmadığım saatim var.
Akıllı saati var. Evet. Burada cüzdanları daha İlknur'un farklı farklı cüzdanları da var ama burada bunlar var. Buraya da peçeteleri koymuş.
Bunlar ıslak mendil falan.
Şudur. Şu da alt çekmecesi. Burada da ıvır zıvır küçük oyuncaklarını falan doldurmuşlar.
Tek kalan pasaportum arkadaşlar.
<laughs> O da
Ha, hem de bakayım.
Asya. Bakın. Evet. Onlar da Asya'nın. Ahsen alıyor alıyor. Sonra da buralara dolduruyoruz değil mi Ahsen?
Evet. Şimdi koyalım buraya.
Bu da kalpli balonları. Onu da göstereyim arkadaşlar. Ahsen bunu göstermişti. Şu da şöyle ama havası biraz sönmüş. Söndüğü için bunu pek kullanmıyoruz değil mi İlknur? Bakın İlknur Ahsen buna bile yüz yapmışlar. <laughs> Hadi Ahsen şimdi İlknur şunu. Dur ben yukarıya çıkacağım göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şu İlknur'la Ahsen'in Evet arkadaşlar. Bakın bu da böyle İlknur'la Ahsen'in oyuncak evi. İçinde gördüğünüz gibi küçük küçük malzemeleri var. Şöyle. Evet. Burası tuvaleti, lavabosu, her şeyi var. Burası da yatak odası. Şurada gördüğünüz gibi. Kedisi var bebeğim. Bir tane de bebeğimiz burada. Bak kaydırağı var, salıncağı var. Değil mi İlknur?
Evet.
Masa sandalyesi, hatta kediyi bir kaydıralım mı?
Pis.
Şöyle kediyi kaydırdık.
Ay gerçek ev gibi gözüküyor.
Evet, çok güzel. Bunu arkadaşlar arada bir aşağı indiriyoruz. İlknur'la Ahsen oynuyorlar. Sıkıldıktan sonra geri böyle yukarıya çıkartıyoruz. Yukarıda bu, bu şekilde duruyor. Bu dolabı arkadaşlar biz oyuncak dolabı yapmaya karar vermiştik. Hatta onunla ilgili bir video da çekip atmıştık. Değil mi İlknur?
Evet, gördüğünüz gibi. Burada iki kanka var.
Buraya da peluşunu koyduk. Orada iki kankalar.
Gördüğünüz gibi.
Bak bak ayıcıya emzik vermişler. Ayıcık emzik yemiyor arkadaşlar bakın. Ahsen gel bak, pembe ayıcıkta emzik var. Kim verdi ona emziği? Abla mı verdi?
Ben verdim.
Burada da diğer aslında İlknur'la Ahsen'in daha birçok peluşu var ama şimdilik bunlar burada. Şuraya da Barbie'leri koyacaktık.
Ama Barbie'lerin, evet.
Büyük Barbie'ler sığmadı. Küçük Barbie'leri de koyacaktık. Ondan da vazgeçtik, koymadık. Onların yeri zaten güzel diye onları orada bıraktık. Şapkalar burada kaldı. Bunlar hepsi İlknur'la Ahsen'in şapkaları. Şöyle, şöyle arkadaşlar. Şunu İlknur bir tane videosunda oynamıştı. Hatta o videoyu biz çok beğenmiştik.
Arkadaşlar bunun aynısı Blackpink, aynısının bir benzeri var Blackpink Jennie'de. O yüzden aldım.
<laughs> Olmadı ama. Şimdi İlknur saçı topuz olduğu için pek durmuyor değil mi İlknur?
Evet.
Burada da böyle şapkaları var. Ahsen, hadi en alt çekmeceyi de gösterelim mi?
Evet.
Arkadaşlar Ahsen bebeklerini hala uyuttuğu için Ahsen'in battaniyeleri, bebeklik battaniyeleri çoğu duruyor.
Bakın burada Ahsen'in battaniyeleri var.
Evet, onları Ahsen bebeklerinde kullanıyor.
Bunu bebe, o bebeğimi uyandırayım uyutuyorum.
Orada uyutturuyorsun değil mi?
Burada da Ahsen'in şeyleri var.
Burada da kışlıkları var, hırkaları var. Bizimkiler kışın yelek giymeden olmaz. Kış geldiği için kışlıkları hazırladığımız için onları da buraya koyduk. Şimdilik. Şimdi geldik İlknur'un
Evet, hazine sandığı var.
çalı, evet çalışma masasına. İlknur'un el kremleri burada arkadaşlar. Yalnız şu el kremi değil ama el kremi benzediği için onların içine katmış. Şurada bak İlknur bak. Düşmüş, gördün mü? Nemlendirici. Burada da İlknur'un ojeleri var. Burada da nemlendiricileri. Bunlar tamamen İlknur'a ait değil mi İlknur? Şu İlknur'un kulaklığı Ahsen İlknur'a almıştı. Bu da Ahsen'in kulaklığı, İlknur'un da İlknur Ahsen'e hediye etti. Burada İlknur mumları koymuş. Şurada şuraya bakın, Uğur böceği mumları. Bu okulda kitap için biriktiriyorlar. Bakayım İlknur biriktirmiş bile, içinde paraları var. İlknur mumları çok seviyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada mum, burada mum. İzin versen var ya odayı mumlarla dolduracak. Burada da İlknur'un kitapları. İlknur bunlar normalde şu buradaydı arkadaşlar. İlknur bunu buraya koymuş, bunu da buraya koymuş. İlknur bunlar ne?
Resim Verim.
Resimlerin mi?
Evet.
Dur onları da açalım mı? İzin verecek misin? Ahsen sen ne yapıyorsun kız? Arabayı mı sürüyorsun orada? Arkadaşlar burada Ahsen'in akülü arabası var. Bir de atı var. Ahsen'in bir tane de büyük kocaman akülü arabası var ama o evde değil. Sığmadığı için evde bu getirmiyoruz. Burada İlknur'un takı tasarladığı tokası var.
Dur ama kıya şeyleri göster.
Bunları açacağız. İlk masanın üzerine toparlayıp göstereyim. Burada İlknur'un küçük tokaları var. Bu dediğim gibi bu normalde burada değildi, buradaydı. İlknur oraya koymuş.
Yiyecek hangisini?
İlknur bunu da gösterelim mi?
Evet.
Nasıl?
Bakın.
Gördüğünüz gibi.
Şurada İlknur bu tokayı çok seviyor. Bu aralar bu tokalara takmış durumda. Onu almış, bunları almış. İlknur göstersene.
Şöyle bunların ikisi de aynı arkadaşlar.
Biri büyük, biri küçük. Değil mi İlknur?
O diğer balkondalar.
Şurada da. Evet anneciğim, o bizim diğer balkonumuzda. Bunlar da küçük.
Evet.
Küçük bantlar.
Bantlar böyle stickerlı gibi.
Bunlar da okul eşyaları, kırtasiye ürünleri.
Şunu kendim yaptım arkadaşlar.
Gazoz kapağıyla yapmış ama ben beğendim. O yüzden atmamış. O İlknur'un ışıklı kalemi.
Gördüğünüz gibi.
Heyecanını diğer balkonuma götüreyim.
Bunu da yemişler arkadaşlar.
Evet.
Dur onu göstereyim.
Akülü arabanı mı göstereceksin?
Hay hay.
Ya.
Çiçeği.
Ablası o da bir şey gösterecekmiş. Işıklıyı gösterecek. Ahsen o kalemi çok sevdi değil mi Ahsen?
Evet.
Göster bakalım.
Bu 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 bu.
<laughs> Aferin kızıma. Hadi gel İlknur bunları açalım bakalım.
Şimdi dur.
Kombin saç.
Kombin. E, Lisa'ya kombin yapmıştım. Burada şarkılar falan var. Buralara geçelim. Gördüğünüz gibi şöyle işte bir şey yapmışım. Şu toka arkadaşlar. Bu toka.
Onu mu çizdin?
Evet.
Güzelmiş. Burada elbiseler.
Evet.
Şunlar.
Sonra bu da Lisa'ya kombin.
İlknur şu saçı çok güzel çizmişsin. Şu saçı var ya, şuna bayıldım.
Bu Lisa'ya kombin. Gördüğünüz gibi böyle.
Evet. Bunlar da.
Sonra e, bir tane şöyle çizdim. Arkadaşlar bunların hepsini ben kendim çiziyorum.
İlknur çok seviyor.
Yine bu tokadan var. Arkadaşlar bu da bu toka.
Bakayım.
Gördüğünüz gibi.
Ha, burada ama daha az, daha farklı. Al, ablası al, sen de görmek istiyor. Al, sen görebiliyor musun?
Göremiyor. Çık bakalım sandalyeye sen.
Ama bu
Yok, sallanmıyor bebek.
Sallansa da düşmez ablacığım hadi.
Bakalım başka pantolon çizmişsin. Bu ne İlknur?
Evet. Crop.
Ha, üstü.
Bu işte kız böyle.
Başka? Onu da çok güzel çizmişsin.
Sonra şu. En komik çizimimi gösteriyorum size.
ya bu ne var?
Bakalım.
Ne ya?
Uzaylı Lili. <laughs> Uzaylı Lili yani.
<laughs> Yazmış da. Çok güzel olmuş. Al sen bak. Beğendin mi?
<laughs> Bu da en beğendiğim çizimim.
Abla çok komik çizmiş değil mi Ahsen?
Burada da güzel bir kız çizmişsin. Bu da günü göz mü?
Evet, bu gözü işte
İlk güneş zannettim İlknur Asla dikkatli bakınca göz olduğunu anladım. Burada da arkadaşlar dur basanı da göstermeye devam edelim. Burada da arkadaşlar İlknur'un okul kitapları var. Burada da okuduğu hikaye kitapları.
kitaplarım falan. Gördüğünüz gibi ajandam var. E, oraya planlarımı falan yazıyorum.
Buraya açacağım.
Ne kadar öderim.
Evet, burada da kitapları, dosyaları.
Şimdi de buraya.
Burası da evet. Burada da diğer ıvır zıvırları buraya doldurduk. Kutuların içi hep kalemlikti, şuydu, buydu doldu değil mi İlknur?
Evet.
Şimdi bu buraya gelelim. Arkadaşlar burada İlknur'la Ahsen'in tarakları, şu aynası gördüğünüz gibi. Şu Ahsen'le İlknur'a kesinlikle yetmiyor. Toka kutusu, onlara toka kutusu almak zorundayım. Bir tane daha alacağım. Çünkü bu yetmiyor. Bu arkadaşlar çekmecesi, burada havluları var İlknur'un.
Sonra.
Ahsen'in pijaması.
Bakın bir tane gözlük var.
Orada da gözlüğü var.
Sonra. Şimdi
Burada da yine pijamaları, atletleri var.
bakın.
Şunu çekelim arkadaşlar. Atın Ahsen'i.
Bakın ben burada biliyorum.
Burada kilotlu çorapları var.
Çoraplar var. Bu aşağı.
Şurada da hırkaları var.
Belinay'ın elbiseleri küçük gelenler var burada.
Hayır, burada Belinay'a bir bu ait. Diğerleri hep sizin. Size olanlar. Bakın sizin hırkalarınız.
Ha, yazlık falan o yüzden kaldırmış.
Kışlık bir yazlıkları kaldırdım ya anneciğim.
Evet.
Bu kimin dolabı Ahsen? Hadi burayı sen tanıt. Bu kimin dolabı?
Beni.
Bu Ahsen'in dolabı. Ama yalnız arkadaşlar biz taşınırken bunun bir rafı kayboldu. Tek rafı düş, iki raf böyle iki tane oldu. iki tane olduğu için yetmiyor.
Bakın buraya da ben, ben buraya yapıştırdım.
Evet, buraya da Ahsen bunları yapıştırdı.
Bakın bu aşağı.
Bizimkiler her yere yapıştırıyor. Buraya babası yine yapacak çekmece.
Evet, bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Evet.
Burada Ahsen'in pantolonları var. Burada kazakları var. Etekleri var. Şu hırkasını buradan alalım. Arka hırkasının yeri burası değil. Şimdi Ahsen buraya geçelim.
Burası ikimizin ortak.
Dararara. Burası ikinizin ortak.
Buraya
Peki burada en çok kimin elbisesi var?
Darararam, tabii ki ah senin de arkadaşlar. Benim burada iki tane elbisem var çünkü elbise giymeyi sevmiyorum.
Evet. Ve kışlıklar var. Yazlıkları kaldırdık. Burada sadece kışlıklar var arkadaşlar. Bak hepsi senin. Ablanınki bak sadece şu ablanın, şu ablanın, şunlar.
Ben elbise giymeyi o kadar sevmiyorum arkadaşlar.
dört beş tane İlknur'un. Kalanı hepsi Ahsen'in.
hem de hem de bunu.
Şurada da arkadaşlar İlknur'la Ahsen'in küçük valizleri.
Burada valizler var.
Burada yalnız deniz eşyalarını doldurduk. Deniz eşyaları var. Bu boş değil mi İlknur?
Evet.
Bu en üstte de onların büyük şeyleri var.
Evet.
Valizleri var ve onların içinde tamamen yazlık dolu. Biri
Burası da benim dolabım arkadaşlar.
burası da İlknur'un dolabı. Burada İlknur'un kazakları var.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Burada pantolonları var. Burada etekleri var. Hırkaları var.
Ama ama
Değil mi İlknur?
Böyle böyle.
benimki çok tatlı değil mi?
Evet. En altta da çoraplarıydı. Şuydu buydu ıvır zıvırları var. Değil mi İlknur? İlknur'la Ahsen'in odası bu kadar. Değil mi İlknur?
Evet.
Evet arkadaşlar, kuş bakışı şöyle İlknur'la Ahsen'in odasına bakıyoruz. Şöyle çok güzel değil mi?
Arkadaşlar bakın önce bir tavanı gösterir misin?
Ben çok beğeniyorum.
Tavanı. Orada bir tane pembelik var, onu göster.
Gösterdim. <laughs> Bunlar. Duvara yapışan oyuncak topun parçası. O da burada böylece kaldı. Kalmış.
Arkadaşlar ben onu atmıştım.
Ver onu.
on yıl orada kaldı o arkadaşlar.
Ahsen attı. Evet arkadaşlar.
Ver bakalım artık.
İlknur hadi arkadaşlara görüşürüz diyecek misiniz?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur dur ineyim anneciğim, öyle buradan hiç gözükmüyor. Evet arkadaşlar, kuş bakışını da çektim. Şimdi aşağı inme zamanı. Ahsen'le İlknur'un oda turunu bitirdik arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar.
Baba.